Yeryüzünde en geniş türe sahip canlı türlerinden biri olan kedi ailesi her zaman ilgimizi çekmiştir. Ya siz bir kedi seversinizdir ya da çevrenizde mutlaka kedi hastası arkadaşlarınız vardır. Bildiğimiz pek çok tür olsa da pek fazla görmediğimiz ve soyları tehlike altında olan başka kedi türleri de mevcuttur. İşte çoğumuzun bilmediği dünyadaki yabani kedi türleri. Afrika Altın Kedisi. Bilimsel adı Profelis Aurata olan bu kedi cinsi de soyu tehlike altında olan türlerden biridir. Yaşam alanları yağmur ormanları ve ekvatoral Afrika'dır. Oldukça az görülen bir tür olan bu kedinin boyu seksen santimetreye, ağırlığı da yaklaşık otuz altı kilograma kadar çıkmaktadır. And Kedisi. Bilimsel adı Leopardus Jacobita olan bu kedi türünün nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Çok az rastlanan bu kedi türünün yaşam alanları Bolivya, Arjantin, Peru ve Şili'nin dağlarıdır. Boyları yaklaşık altmış santimetreye kadar olan bu türlerin kuyrukları uzun ve tüylüdür. Balıkçı Kedi. Bilimsel adı Prionailurus Viverrinus olan bu kedi türü de nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan bir türdür. Güney ve Güneydoğu Asya'nın su bulunan bölgelerinde yaşayan balıkçı kedi, kedi ailesinin en iyi yüzücüsüdür. Benekli Kedi, bilimsel adı Felis Margarita olan ve nesli tehdit altında olan Afrika çöllerinde, Arap Yarımadası'nda ve Batı Asya'da yaşayan bu kedi normal kedi boyutlarında olup daha kalın ve uzun tüylere sahiptir. Avlanması yasaklanmış olan kedi türlerindendir. Karakulak, bilimsel adı Caracal Caracal olan bu kedi türü Afrika ve Asya'da bulunmaktadır. Boyları yaklaşık doksan santimetreye kadardır. Susuzluğa dayanıklı olan karakulak dağlarda ve çöllerde yaşamaktadır. Margay, bilimsel ismi Leopardus Wiedii olan kedi türü soyu tehlike altında olan türlerden biridir. Yaşam alanları Meksika ve Brezilya'yı kapsamaktadır. Bacakları uzun ancak normal kedi boyutunda olan bu kedi türü mükemmel bir tırmanma ustasıdır. Pallas kedisi, bilimsel adı Otocolobus manul olan kedi türünün de soyu tehlike altındadır. Çok tüylü olan bu kedi normal kedi boyutlarındadır ancak daha ağırdır. Nadir görülen bu kediler Doğu Avrupa'dan Sibirya'ya kadar Asya ve Orta Doğu'da yüksek yerlerde yaşamaktadır. Serval, bilimsel adı Leptairulus serval'dir. Afrika'nın geniş ovalarında yaşayan bu kedinin boyu yaklaşık yüz yirmi santimetre kadardır. Zekası oldukça yüksek olan bu kedi, uzun bacakları ve küçük başıyla avlarını yüksek otların arasında rahatlıkla kovalar.